Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? Ben de iyiyim dostlar. Çıktık. Bugün yine araziyi geziyoruz arkadaşlar. Bugün çok değişik bir yerdeyim. Bir eski bir köy yolunda. Burada bir çeşit kayalar var. Onları birlikte gezeceğiz dostlar. Önce şöyle bir etrafını görün. Tabii dostlar, buralar benim bildiğim yerler değil. İlk kez geldiğim bir yer. Arkadaşlar, dostlar tarif ediyorlar. Ben de onların gösterdiği yolda gidip böyle güzel yerleri siz dostlarım için çekmeye çalışıyorum. Tabii bu gibi videolar çekmek kolay değil dostlar. Bu işi sevmek lazım. Ben de eski tarihi yerleri çok sevdiğim için bunları gezip siz dostlarım için güzel yerler varsa, işaretler varsa, tarihi yerler varsa görüp siz dostlarımla paylaşmak istiyorum. Tabii ki destek olursanız, beğenirseniz bu gibi videolarımız devam eder arkadaşlar. Evet, yine süper bir depedeyiz. Şöyle de bir yerde hemen yolumuza devam edelim. İlk şöyle bir değişik bir kayamız var. Ona bir bakalım ve yolumuza devam edelim. Bunlar eskidi dostlar. Kapak derlerdi bunlara. Kapak. Yani eski insanların eşyalarını taşlara muhafaza etmek için yaptıkları yerlerdi bunlar. Tabi bunlar zinet eşyalar da olabilir. Normal eşyalar da olabilir. Hemen şurada da yerde çok değişik yuvarlak bir taşımız var. Evet, yolumuza devam edelim. Bu dağın tepesinde şöyle bir yerimiz var dostlar.
Hemen ilk göze çarpan yerimiz şu kayanın altındaki yer ve müthiş bir yer. Böyle yerleri gezdikçe dostlar eski insanların e, kalıntıları çıkabilme ihtimali var dostlar. Tabi gezmek lazım. Birazcık da olsa bu işte anlamak lazım dostlar. Yoksa normal bir taş kayaymış gibi gelip yanında geçiliyor arkadaşlar. Hemen ilk kayamız burası. Şu altta değişik bir giriş var. Ona bir bakalım. Genelde biliyorsunuz dostlar, eski insanlar kayalar üstüne işaretleri koyacakları malzemeleri de yanlarına veya da altlarına inşa ederlerdi. Çıkalım bakalım, gezelim. Başka neler görebiliriz? Hemen şuradan atlamamız lazım. Dediğim gibi dostlar, benim de bildiğim yerler olmadığından e, dikkatlice gitmeye çalışıyorum. Çünkü hangi kayanın arasında ne çıkacağı belli olmaz. Her yere de dalmak pek iyi değildir dostlar. Bakın hemen şurada çok değişik bir dizayn var. Şöyle. Ve alt kısımda da bir giriş var dostlar. Ama nereye kadar gidiyor bilemiyorum ama büyük büyük kayalar bu girişini kapatmışlar dostlar. Şöyle yolumuza devam edelim. Genelde taşların üstünde yürümeye çalışıyorum ki arkadaşlar, bu kayaların arasında dediğim gibi ne zaman ne çıkacağı belli olmaz. Daha önceleri birkaç tane yılan arkadaşla karşılaştım. Onlar benden kaçtı, ben onlardan, ama yine de dikkat etmek lazım.
Değişik değişik kapak türleri var dostlar. Bakın hemen şu kayanın üstünde bir V işareti gibi bir işaret var. Üst tarafı da iki tane ayrı kapak gibi gözüküyor. Müthiş. Yolumuza devam edelim bakalım. Başka neler var buralarda diye. Şu aşağıda değişik bir taş var. Büyük bir nişangah gibi duruyor. Oraya kadar da gideceğiz dostlar. Ama önce şurada bir kayamız var. Alt tarafta. Üstünde V işareti gibi bir işaret var dostlar. Uzaktan da dostlar dikkatimi çekiyor. Şöyle bakın. Bayağı da güzel dostlar. Ve ilk buraya adım attığımda gördüğüm şu görüntünün içinde şu bölüm çok dikkatimi çekmişti dostlar. Hemen orayı da şöyle bir göz atalım. Bakın. Tek bir kaya. Altındaki yeri de görüyorsunuz. Çok değişik bir giriş. Hemen yanına yanaşalım. Bakın dostlar, şu yanda da kapalı bir yer var ama şöyle bir açabilirsem. Evet, evet, şurası. Bir değişik arkadaşlar. Üstünde de çam çıktığı için biraz kuytuda kalmış. Şöyle yakından göstereyim. Hemen şu gördüğünüz kayamızın girişin yanında. Ve tekrar kapatalım üstünü.
Evet dostlar, biraz da hava rüzgarlı. Sesim biraz pürüzlü gelirse kusura bakmayın dostlar. Zaten en önemli yerleri de gördük. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Şöyle de bir yandan göstermeye çalışayım bu büyük kayayı. Benim göremediğim yerler olabilir arkadaşlar. Gözümde kaçan yerler varsa videomun altına yazabilirsiniz. Ve güzelim buranın manzarası dostlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Amacımız dostlar, iyi ve de kötü, doğru ve de yanlış olabilir arkadaşlar. Doğal da olabilir, gerçek de olabilir. Her zaman söylerim, amacımız siz dostlarımla birlikte gezmek. Doğayla iç içe videolar çekmek. Bunları çektikçe de siz dostlarımla paylaştım mı mutlu olmak dostlar. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Kanalımı beğenip destekleyip like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.